Kutlu doğum vesilesiyle aziz dostum, sevgili, kıymetli, hürmetli, duyarlı, hissiyatlı, okur-yazar, düşünür kardeşim. Yazmak, görmek değil elbet. Ama öyle görmeler var ki, kafa gözüyle görmeyle mukayese bile edilemez. İncecik bir perdeyi aşamayan, uykuda kendinden geçen, nice hikmetlerden bihaber kafa gözü. Yazmak, usta yazarların ince fısıltılarla dostunun kulağından gönlüne girme eylemidir. Hep imrenmişimdir o ustalara. Usta Nâbî ne demiş? Sakın terk-i edebden kûy-i mahbûb-i hüdâdır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makam-ı Mustafa'dır bu. Murad-ı edep şartıyla gir Nâbî bu dergâha, metaf-ı kutsiyandır, busegâh-ı enbiyadır bu. Süleyman Çelebi Hazretleri de, merhaba ey kurratul ayni halil, merhaba ey has-ı mahbubi celil, merhaba ey cümlenin matlubu sen, merhaba ey Halık'ın mahbubu sen. Yine çağdaşımız, üstadımız Ali Ulvi Kurucu da, ruhum sana, varlık sana hayrandır efendim, bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Manzum ifadelerle kulaklarımızdan kalplerimize üflemişler. Allah onlardan razı olsun. Ne güzel demişler, ne iyi söylemişler. Ben onların dedikleri gibi diyemem tabii. Ama onlar gibi yazamamak, yazmamanın gerekçesi olmamalı diye düşündüm ve eksik gedik de olsa yazdım işte. Lütfen hatalarımı sebep gösterip samimiyetimi setreyleme. Geçmiş yıllarda en sevgiliye mektup yarışmasının hazzından nasiplenmek için ben de bu yarışmaya iştirak etmiş, en sevgilinin güzel kokusunu dimağımda hissetmiştim. Yıllar sonra yine en sevgilinin doğum gününde yazmaya cüret ettim. Onun elini tutan, nur cemaline bakan, aynı sofraya oturan, arkasında saf tutup namaz kılan, duasına amin diyen, onunla sefere çıkanlara imrenmemek mümkün mü? Bu mektup vesilesiyle onun ümmetine gönderdiği mektuplardan pasajlar okudum. O mübarek ağızdan az önce çıkmış gibi, sıcaklığından hiçbir şey kaybetmeyen, hiç solmayan, pörsümeyen sözlerden birkaçını paylaşmak istedim.
Hepiniz Adem'densiniz. Ademse topraktandır. Hiç kimsenin başkaları üzerinde soy sop üstünlüğü yoktur. Allah katında üstünlük ancak takvayladır. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Gıybet etmeyin. İnsanların kusur ve ayıplarını araştırmayın. Çünkü bir Müslümanın sır perdesini yırtıp, gizli şeylerini açığa vuranın sırlarını Allah ortaya döker. Sizden biri kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçekten inanmış olamaz. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır konuşsun ya da sussun. Misafirine ve komşusuna ikram etsin. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu son cümleyi tekrar tekrar okudum. Onun ümmeti olmakla ne kadar sevindimse bugün bu sözünü okuyunca da o kadar üzüldüm. Katıla katıla ağlamak istedim ama ağlamak bile kolaya kaçmak gibi geliyor bana. Çünkü İslam dünyasının bir gece değil, onlarca gece aç uyuyan sabileri canlanıyor gözümde. Allah'ım beni bir an önce öldür, öldür de cennete gideyim, iyice karnımı doyurayım diyen on yaşındaki Suriyeli kız çocuğunun sözü bitirdi beni. Bitirdi ama ben hala yiyorum, uyuyorum, hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ediyorum. Ben bana ne utanmazsın diyorum. Gelin hep beraber bir yerden başlayalım. Nurettin Topçu abimizin dediği gibi, düşünme eylemiyle eylemlenelim. Nokta, ünlem, soru işareti ve işaretler. Barut tepilmiş fikirler. Ve Esenlik Yurdu'nun yolculuğunda bütün hayırların ve güzelliklerin ikliminde edilmiş dualar gibi, kün feyekunla sessiz dualara duralım. Kalple kafa arasında tefekküre dalalım. Bu mektupla seni sevindirmek istemiştim. Başaramadım. Ama bir ihtimal daha var. En sevgilinin sözleri ki, bütün dertleri ve kederleri sarıp sarmalar. Rabbi Rahim'e emanet olasın. on bir Rebiülevvel bin dört yüz otuz altı. Pür taksir kardeşin Yıldırım.